Arkadaşlar merhaba. Oranları falan nasıl çekeceğinizi kısmen anlatmaya çalıştım. Yapabilen arkadaşlar varsa yapıyordur. Yapamayanlar tabii bana ulaşmaya çalışıyor. Bir şey unuttum, farkına vardım. Arşivi nasıl oluşturacaksınız? Yani geçmişe dönük maçları nasıl alacaksınız? ID'yi nasıl yapacaksınız? Ben hemen size şöyle gösteriyorum. Normal Chrome'a giriyorum. Chrome'da Maçkolik ya da sahadan fark etmiyor. Ben sahadana giriyorum. Sahadan şu yeni site değil, şuradan eski siteye geçiş yapıyorum. Bunu kapatıyorum. Eski sitede canlı sonuçlar diyorum. Bakın buraya geldi maçlar. Şimdi burada şu linki alıyorum. Gördüğünüz gibi bu linki alıyorum. Kopyalıyorum. Ve Penry'e geliyorum. Hemen buraya yapıştırıyorum. Şimdi burada açıldığında yapmamız gereken işlem ilk öncelikle bize iddaanın maçlarını versin. O yüzden şuradaki iddaa butonuna tıklıyorum. İddaa harici maçları vermedi bakın. İkinci işlem, hangi tarihin maçlarını almak istiyorsak şuradan geliyoruz. Mesela dünün maçlarını almak istiyorum. Tarihi seçiyorum. Bu 8 olur, 2020 olur, 2018 olur. 2018'in 3. ayı mesela maç yokmuş. 7. ayının 3'ünde maç yokmuş. Nisan 3 diyelim. Var mı acaba? 11. Ha, orada da yokmuş 2018'de. Bu muhtemelen 2019'un Nisan'ında var mı? Yok. Muhtemelen Ağustos'tan sonra. Yeni hani o oranların bir değiştiği tarih vardı. Tam hatırlayamıyorum. Evet, Ağustos 31 itibariyle alabiliriz mesela. Şu tarihteki maçı çekebiliriz. Nasıl çekeceğiz? Şimdi tarihimizi belirttikten sonra arkadaşlar bakın burada iddaa butonu tıklı. Oynanmış maçlar geldi. Bu 2019'un 8. ayının 31'inde oynanan maçlar. Şuradaki skor hanesinin tirenin üstüne, ben öyle bir alışkanlık oldu. Tirenin üstüne bir kere pardon, böyle bir hata yapmayın, ben yaptım. Bu yüzden geri alıyoruz. Böyle bir hata yaparsanız iyi oldu bunu yaptım. Hemen geri alın. Bakın geri aldıktan sonra ne oldu? Güncel güne geldi. Her şey sıfıra döndü. Buradan tekrar 31'ini seçiyorum ve iddianın maçlarına tıklıyorum. Şimdi gene tarihe geldim. Maçın ID'sini çekmem için start diyorum. Bakın tireye bir kere tıklıyorum. Ardından kırmızıya tıklıyorum. Bana şurada iki tırnak işaretindeki bir rakamı verdi. Sadece ben de iki tırnak işareti, yani iki tırnağın arasındaki rakamı alıyorum. 3.270.897 seçtim maviyle, bakın dikkat edin, maviyle seçtim. Tıklıyorum Capture HTML'ye, ID diyorum. OK'liyorum. Bakın bana maçın ID'lerini çekiyor. Tamamını çekmek istiyor musun diyor. Ben de evet diyorum. Şu an bakın işlem yapıyor. ID'leri çekiyor. Bitmesini bekliyorum. Bitirdi. Bitirdikten sonra sağ tık herhangi birinin üstüne, yani herhangi bir yere sağ tık copy prev, yani ID'leri kopyalıyoruz. Ondan sonra benim yani bu ID'leri kopyaladık. Bir saniye, hemen şurada kendimce formülle bir Excel oluşturdum. Ama yani mantığı size anlatacağım. Mantık şu. Şimdi burada herhangi bir maça girdiğimizde bakın bize maç linki şu şekilde veriyor. Bu yeni olduğu için ID'mizi şurada veriyor. Yani ben bu ID'yi kullanarak maç sayfasını açmak istiyorum. Öncelikle şöyle yapayım. Şunu yapıştıralım. Formülü size yine gösteririm. Bakın normal kopyalayayım şunu bir dakika. Normal veri çekeceğimiz ID bu. Maçkolik yazdığına bakmayın. Örnek göstereceğim şimdi size. Şuraya bu linki yapıştırdım. Kopyalamamışız. Yapıştırdım. Şimdi bunun sonuna ne yapıyorum? Şunu kopyalayayım mesela. Bakın. Direkt Maçkolik, hani link Maçkolik olduğu için Maçkolik'te bu ID'li maça gitti. Bakın tarih 08.31.2019'da oynanan Patronato maçına işte gittik. Bundan oranlar alacağız. Yani sadece bizim yaptığımız şu anki işlem ID'leri almak. ID'yi aldık. Bu ID'leri de Excel'de link, bu yarım link formülümüz şu.
Birleştirdik. Yani ne diyoruz burada? G3 hücresi ile H3 hücresini birleştir demişiz. Formülü aşağı doğru sürükleyip buraya yapıştırdığımızda formülün tamamlıyor, buraya getiriyor. Şu an mesela elimize kaç tane ID gelmiş? 8. ayın 2019 31 itibariyle 441 tane maç ID'si gelmiş. Şimdi bu ID'lerin içerisinde bakalım. Bu ID'lerin içerisinde bir saniye, 2019 Ağustos 31 dedik. Şimdi bu ID'lerin içerisinde iddiaya tıklayalım. Uzatmaya giden maç var mı acaba? Bazen olabiliyor. Ha, bunda yok. Şayet olduğunda yine tarih belli, takımların adı belli. Gelip ilk yarı 0-0'ı yapabilirsiniz. Bazen ev sahibi ismini çekmiyor ama deplasmanı çekiyor, her şeyi çekiyor, tarihi çekiyor. O tarihte gelirsiniz, Ehim Ekim'le yapmış, işte Asiva bu ev sahibi takım ismini alır, o Excel'e yapıştırırsınız. Ben şöyle örnek vereyim. 14.000 maçta ortalama 50-60 tane böyle bir sıkıntı yaşadım. Maçları silebilirdim, silmedim. Geldim baktım o tarihteki maçın bilgilerine, Excel'e işledim. Şimdi WebHarvy'ye geri gelelim. Bugünün yani 8 Ağustos 2019 31 31 08 2019'u aldık. Şimdi diyelim 9. ayın birini alacağız. Bunun için hemen tekrar buraya tıklamıyoruz. Stop diyoruz. Durduruyoruz. Durdurduktan sonra geliyoruz. Bu sefer Ağustos, Eylül 1 diyoruz. Bakın burası değişti. Değiştikten sonra tekrar start diyorum. Bana diyor ki son yaptığın işlemi kaydetmek istiyor musun? Hayır diyorum. Çünkü ID alıyorum. Bakın burası temizlendi. Yine tireye tıklıyorum. Tıkladıktan sonra yine aynı şekilde Capture HTML diyorum. Yine tırnak arasındaki ID'yi alıyorum. Buraya tekrar isim veriyorum. Okeyliyorum. Bakın tekrar çekti. Tamamını çek diyorum ve çekti. Bu da 9. ayın 1'i itibariyle 2019 09 01 çekiyor. Bitirdi. Yine kopyala diyorum. Herhangi bir yere. Kopyalıyorum. Geliyorum buraya. Nerede? Burada bitmiş. Yapıştırıyorum. Şuradaki ID kısmını başlık olduğu için siliyoruz. Şuraya da diyebiliriz ki 01 09-2019 ve burası 2019'un işte bir itibariyle, yani bu aşağı doğru ben şöyle yapmışım mesela, bu Mayıs Haziran ID'leri. Bakın Mayıs Haziran ID'lerinde bakıyoruz kaç maç varmış. 2 ayda oynanan maç sayısı 2391 tane maç varmış. Burada da 01.10.2019 ikinci ayın 23'üne kadar yani olan maçlar var. Onda da ortalama bakıyorum hemen. Aşağı doğru çekiyorum. Evet. 12.000 tane de maç burada var. 12.000. 2300 de burada dedik. 14.300. 14.300. Temmuz'da da 250, yani 14.500 toplamda. Bakın 14.500 dedim. 14.500. Benim Excel'imde ne olmuş bir bakalım. 14.500. Yalnız son 3 maçı daha yeni çekiyorum. 300 maçı yeni çekiyorum. Yani 14.500'dü bizim Excel'imizde. Aradaki şeyi göstereceğim size. Hani bozuk olan maçları falan. 14.616 benimki. Bende 300 maç fazla. Neden fazla? Ben geriye dönük birkaç tarihi daha eklemişim demek ki. Ama emin olmak için şöyle bir şey yapacağım. Şuradan itibaren tarih dahilinde. Bunları yapmamın amacı, belki de aynı maçları yapıştırdım. Burada bana en sonda üst çıkarır, alt çıkarır, yanlış olur. Hemen şöyle hızlıca. Siz de bu işlemleri yapabilirsiniz Excel'de. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 sütun seçiyorum. A, B, C, D, E'yi seçtim.
Geliyorum veri ekranında yinelemeleri kaldır diyorum. Seçili olan sütunlarda. Bakıyoruz. Evet, yineleme değeri bulunamadı. Yani benzer maç yok. Örnek veriyorum. Perez Zeledon Limon FC'den 0-0-1-1 biten öyle bir maç yok şu an. 14.600 tane maçımız var elimizde. Ve Penry'de de son 4'ü ve 8'i olan maçları çekiyorum şu an. Yani 4, 5, 6, 7, pardon 5, 6, 7, 8. 3 günlük maç var. Onları çekiyorum. Umarım yine bu tarih olayını, ID çekme olayını anlamışsınızdır. Birini çektik. Birini çektikten sonra tekrar stop diyoruz. Tarihimizi ikisini alıyoruz. Tekrar start diyoruz. Hayır. Geliyoruz. Bakın şu ertelenmiş maçı Excel hatalı çekecek. Siz bu maçı direkt bulup sileceksiniz. Yani bu maç ertelenmiş. Onun için ne yapacak? Takım ismini boş verecek. Her şeyi boş çekecek. Sadece isimleri alacak. Takım isimlerini. Gerisini hep boş çekecek oranları. Çünkü maçta oran yok. Bakalım. Ha, pardon. Bu maçın oranı yok yani, öyle diyeyim. Şimdi geliyoruz yine aynı işlem. Trenin üstüne tıklıyoruz. Kırmızıya tıklıyoruz. Numarayı alıyoruz. ID diyoruz. Bakın hayır diyorum. Bu sefer yanlış yaptık. Hayır dedik. Yarıda kesti. Stop. Start. Hayır. Şu numarayı alıyoruz. İyi de. Ben yeni uyandım. Arkadaşların yorumlarını okudum. Arşivi nasıl oluşturacağız demişler. Bakın ID'leri aldım. Tekrar bitti. Kopyalıyorum. Excel'ime geliyorum. Nerede? Şurada kalmıştım. Buraya geliyorum. Yapıştır diyorum. Şu ID başlık olduğu için siliyoruz onu. Oo, bir dakika. Bir dakika. Yanlış yere yapıştırdık. O Mayıs Haziran olayına yapıştırdık onu. Geliyorum. Yapıştırıyorum. Şu boş ID başlığı siliyorum. Şu an bana 3 günlük, yani sizle beraber yaptığımız ID alma işleminde 3 günde 789 tane maç ID'si almış olduk arkadaşlar. Bu şekilde yaparak ID'leri alıp şu birleştirme işlemini yaparsanız hiçbir sıkıntı kalmayacak. Bunu video altında ben size bu Excel'i formüllü olarak atarım. Aslında bunun tamamını atmak isterim ama Yaparak çözün derim olayı. Daha iyi olur sizin için. Siz yaparsanız işin pratiğini öğrenirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. ID alma işlemimiz böyle. Yani Maçkolik'te istediğiniz ID'yi çekebilirsiniz. Linki tamamladıktan sonra, bu işlem bittikten sonra yine geliyorsunuz. Onu da şurada kısaca göstereyim. Şurada işlemimizi bitirdik. Burada 790 tane ID'miz var. Bu ID'yi burada kopyalıyorum. WebHarvy'ye geliyorum. Stop diyorum. Sizin oluşturduğunuz şablon vardır mutlaka ki. Kaydedin onu. O şablonu açıyorum. Yine burada hayır diyorum. Benim mesela full şablonum var. Bu full şablonu aç dediğimde burada start demiyorum. Edit configuration diyorum. Yani çünkü niye? Yeni maç ID'leri ekleyeceğim. Şimdi bekliyorum. Şablon otomatikman yükleniyor, bakın aşağıya. Yüklendi. Bittikten sonra şunu mutlaka tik yapın. Disable'yi tikliyorum. URL'ye geliyorum. Buradaki eski URL'leri siliyorum. Yeni URL'leri yapıştırıp kabul ediyorum. Şu an 3 günlük maçları çekebiliriz. Buna stop deyip start mining deyip buradan da start dediğimde bakın zaten şu an benim makine yani ağır olabilir çünkü burada da çekim işlemi yapıyor. Bir de burada başlattım. Bakalım. Bunu evet. Bu zaten çalışma şablonumuzdaki ilk maç olduğu için bunu çeker. Siz bunu her çektiğinizde Excel'den kaldırın. Bu yani şablon oluşturduğumuzdaki maç. Bakın Patronato maçı çekti. Tarih 2019 08 31. Gördünüz mü arkadaşlar? Yapmamız gereken işlem bu. Ben kapat. Üçüncü maçı da aldı hemen. 31'inde Vicente ile oynanan maç. İlk yarısı. MS'si. Yani bu kadar. Böyle. Teşekkür ediyorum tekrar. Yardımcı olmaya çalışıyorum ama bu anlatılarak yardımcı olunacak bir şey değil. Yani video çekiyorum. İnşallah videolardan bir şeyler anlıyorsunuzdur. Anlamayan arkadaşlar uzaktan bağlanarak yardım etmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. İnşallah yardımcı olabiliyorumdur.